Merhaba sevgili yengeçler, nasılsınız? Dilerim her şey yolundadır. Ekim iki bin yirmi iki aylık burç yorumlarınızı sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Şimdi gelin birlikte Ekim ayına bir göz atalım. bir Ekim'de kariyer hayatınız, toplumsal statü konularınızla ilgili meselelerdeki gelişmeler sizde bazı hayal kırıklıkları, pişmanlıklar yaratmış olabilir. üç Ekim'de yakın çevreniz ve başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanındaki gelişmeleri zihinsel olarak değerlendirirken oldukça doğru tespitlerde bulunacağınızı söyleyebiliriz. Bu nedenle yakın çevre ve ortak paylaşılan kaynaklar konularının bazı noktalarını revize etme kararı alabilirsiniz. Örneğin ortaklıkta yetki sınırlandırması olabilir diyebiliriz. dört Ekim'de hiç kimseyle paylaşmasanız da yer veya adres değişikliği, daha doğrusu taşınma ile ilgili bir karar alabilirsiniz. beş Ekim'de içinde olduğunuz koşullar, mesleğinizle ilgili konulardaki kaygılarınız, endişeleriniz, gelecek planları için yapamayacağınızı düşündüğünüz koşullar ya da hazırlayamayacağınızı düşündüğünüz koşullar derken hayli karamsar bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Bence endişeye mahal yok. Sadece biraz sabır, her şey düzelecek. yedi Ekim'de başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar, her türlü ilişkiler, sık görüştüğünüz insanlar, ortaklı ilişkiler, eş partner ilişkileri, yakın çevre ilişkileri ile ilgili konularda kalıcı, sağlam kararlar alacağınızı söyleyebiliriz. dokuz Ekim'de Koç burcunda dolunay var. Bu dolunay ışığı sizlerin kariyer ve toplumsal statü konularınızın üzerinde olacak. Bu alanlardaki konular daha görünür hale gelecek gibi duruyor. on bir Ekim'de Merkür Terazi burcuna sizlerin ev ve aile ile ilgili alanınıza giriyor. Aile içinde ortaklık teması olan hak hukuk konuları gündem oluşturabilir. Aynı gün gelecek planları ile ilgili alanda bir kriz konusu gündem oluşturabilir. Bu durum birkaç gün sürebilir. on dört Ekim'de kendinizi biraz bitkin hissedebilirsiniz. Bu nedenle yalnız kalmak, izole olmak isteyebilirsiniz. Sakinliğe ihtiyaç olabilir. on yedi Ekim'de rakipleriniz, açık düşmanlık konuları, sık görüştüğünüz bazı ilişkilerinizi sonlandırma kararı alabilirsiniz. on sekiz Ekim'de para kazanma yöntemlerinizle ilgili konularda bazı avantajlı konular gündem oluşturabilir. on dokuz Ekim'de bireysel kaynaklarınızla ilgili konularda ailenizin desteğini tam olarak alacağınız zamanlarda olabilirsiniz. yirmi üç Ekim'de Venüs Akrep Burcu'na giriyor ve bu transit boyunca moral motivasyon konularınız, aşk ilişkilerinizle ilgili meselelerde hayatın daha soyut olan alanlarına ilgi duyabilir veya bağımlılık potansiyeli olan ilişki modelleri gündem oluşturabilir.
yirmi beş Ekim'de Akrep Burcu'nda parçalı güneş tutulması olacak. Yine sizler için moral motivasyon konuları, aşk ilişkilerini anlatan alanda eski dönem bitip yeni bir dönem başlıyor diyebiliriz. yirmi altı Ekim'de aile ile ilgili alanlarda hak, hukuk, adaletle ilgili konularda yeni bir konu başlatmak isteyebilirsiniz. yirmi yedi Ekim'de İkizler Burcu'ndaki Mars otuz Ekim'de retro pozisyona girecek. Fakat öncesinde yirmi yedi Ekim iki Kasım arası durağan pozisyonda olacak. Şunu demek istiyorum. Başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar ve aile ile ilgili alanlarda başlatmayı düşündüğünüz yeni bir konunuz varsa bu yeniliği yirmi yedi Ekim öncesi başlatmalı ve mümkünse tamamlamalısınız. Aksi halde gezegen durağan konumda olduğunda başlattığınız yeni konunuz ilerlemeyecektir. iki Kasım sonrası da yine bu konularla ilgili meselelerde yarım bıraktığınız, ertelediğiniz konularınızı tamamlayabilirsiniz. yirmi dokuz Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na sizlerin moral motivasyon konularınız, aşk ilişkilerinizin olduğu alana giriyor. İletişim biçiminiz belki birazcık daha derinlikli, daha soyut, daha anlamlı bir üsluba e, bürünecek diyebiliriz. Benim Ekim ayı ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.